Açılsın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox oynayacağız. Bu bir tür şaka değildir ve sahte değildir. Sahte de yazmayın. Freddy gerçek bak. Aa, ne yapacağımı biliyorum. <laughs> Ne yapacağım? Çok iyi biliyorum. Ya, ya, ya. Şu anda çok güzel şeyler peşindeyim. Ama sen gidersen güzel olacak. Git. Heh. <laughs> Ne yapacağımı biliyor musunuz? Bu yatsın bir.
Neyden haberin var mı?
Dur. <laughs> Teknoloji. Tek. Bugün sizlerle birlikte pompalı tüfekle öldüreceğiz arkadaşlar. Bakın pompalı tüfek ve şimdi Bak niye sadece o yazıyor? Ne diyor bunlar? Benim aramda konuşuyorlar. İşte bu be, işte bu. Ya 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 ya. Ding dong. Oy. Ngalayan bebek. Ngalayan bebek olmaz demiş. Abim bana bebekken ngalayan bebek olmaz demiş. O sırada kendisi nga nga diyordu dedi. Saçma saçma videolar partisi. Harbi bu. Oha lan çocuğun ismi ne yapabilir misiniz adam?
Tıkme tıkme. Lan adamın hiçbir yeri yara değil yalnız şu anda. Tıkme tıkme o zaman. Tıkme tıkme. Ben bunun içine girebilirim bakın. İçine girip dışından çıkacağım Gottelanga Bey. Göttelen. No. Olmadı. Şimdi ben nane yemedim mi? Ya. Bum. Şaka. Laka. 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 Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Siz bu maymun kral, ben ise bu küçük çocuk. Çıkma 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 çık. Adam bir telini tutsun şöyle. Bye.